Evet Zeynep Hanım heyecanlı bir şey tahmin etmemiştim böyle ben. Üç, iki, ta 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 ta. Ben kumaş falan zannetmiştim. Temizlik deyince dedim ruj falan çitileyeceğiz galiba. Evet, yanmış kek. Ne ararsan vardır bunun içinde eminim. Salçası, kahvesi, süt tozu, ketçabı, mayonezi. Bulaşık telin, süngerin, bezin, bir de yağ sökücüm var. Su da kullanabilirsin.
Kullanabilecek miyim?
Sıcak soğuk hiç fark etmez. Ama sadece beş dakikan var.
Tamam. Beş dakikam var.
O yüzden acele etmen lazım. İyi bir şekilde beş dakikadan az sürede yaparsan fevkaladenin fevkinde olacak.
Tamamdır.
Bir fazla puan alacaksın bu arada, bilgin olsun.
Tamam.
Hazırsan başlatıyorum. Eldiven kullanmak istiyor musun?
Ha, istiyorum.
Bununla temizlik benim işimde. O kadar klozet fırçaladım ki inanamazsınız. Tut bunu da geçir ablam. Dur ters mi taktım kız?
Ters.
Ama baş parmağına dikkat et.
Evet.
Süreyi başlatıyorum. üç, iki, bir. Hadi ablam.
Süre başladı.
Su mu tutuyorsun? Keşke yumuşa o suyla yumuşasa.
Bak rengi değişti.
Evet direktman. Az içinde su kolay değil terlerdin.
Hı?
Hadi süre çok önemli burada. Bir dakika bir saniye bile çok önemli. Şey sanki elektronik makine bız bız. Bence yeter, telle bir an önce. Şunu altına serelim mi, o kayıyor.
Evet.
Kadir damdaki günler geldi aklıma.
Niye kayısı kuruttunuz günler mi?
Yok o değil.
He, Hasan. Evet be ne güzeldi. Keskin soğuk Konya havasında.
Hasan mahvetmişti tepsiyi.
Hasan'a başka tepsi denk gelseydi görürdüm de ben neyse. Üf, bu da deterjanla karıştı, bu çok kötü kokuyor.
Niye bu kadar çok yapıyorsunuz siz bunu?
Ama bunun işi bu. Bu iyice kararacak.
Değil mi?
Evet telle ablam. Bak iyi yaptın ha. Aydınlandı biraz biraz. Bence ümitsiz bir tepsi değil o. Az üstüne düşersen çıkacak. Tele çok yağ değil ya, yağlansa tel yıkanır da yağlanmıyor. Evet evet evet. Karamelize olmaya başladı tepsi. Vallahi abla zayıf mayıfsın ama kuvvetin yerinde.
Ya yerinde de şu kopuk olmasaydı.
Ha. Evet evet bayağı açıldı, bayağı açıldı. Ses etme. Sıkayım mı? Hadi al bak sana şöyle iki kıyam olsun. Tamam. Tepsi aydınlanmaya başladı ablam, kalaycılar gibi kalaylıyor tepsi. Kalaycılar kalay yapar, kalaycılar kalay yapar, gümüş yapar kalaylar.
Kalay yapar kalaycılar.
Vur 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 hadi ablam hadi. Evet sıkayım mı biraz daha? Dakikayı bilmiyoruz şu anda.
Ben biliyorum üç on.
Güzel yaptın güzel.
Çok daha var.
Evet. Oh nasıl güzel aktı vallahi billahi çamur gibi yağdı.
Şuraları da yaparsan.
Kastamonu kadını ve Kastamonu kadını.
Zeytin Taşlıca. Selam olsun toprağıma.
Dış ses genellikle Cide'yi övüyor ama.
Ben cideliyim de ondan.
Cide, sen Cideli misin?
Evet.
Sen çatal zeytinli ol bence.
Öyle mi?
Evet.
Yok yok bırak o Cide'de kalsın, orayı katsın karıştırsın.
Son yirmi saniye.
Ablam yirmi bin lira için yarışıyor.
on,
Sık sık. Dokuz.
Ay elim uyuştu artık.
Ne oldu?
beş, dört, üç, iki, bir. Bitti.
Eller yukarı. Evet, sen şöyle kenara teslim ol. Bir saniye şöyle alayım seni. Canım ablam kapkara bir tepsiyi nasıl aydınlattı. Becerikli kadınsın mesela.
Ama şu elim düzgün olaydı o zaman onları da bırakmazdım.
Senin elin düzgün olmamış hali buysa ben bir şey demiyorum. Bakar mısınız? Yani inşallah bu hafta bu tepsinin üstüne çıkan olur. Titreme başladı.
Evet başladı.
İki dakika dinleneceğiz zaten, daha süremiz var.
Ne? Evet.
Etaplarımız böyle insanı titretir.
Canını çıkartıyor.
Titretiyorsunuz vallahi.
Ama her şeyi bak ne diyeceksin, elimin hakkıyla aldım diyeceksin o yirmi bin lirayı.
Ama almıyor muyum? Bak bu elimin hakkıyla alıyorum.
Bak biz havadan kimseye para vermiyoruz.
Yani.
Ablama titreyen eliyle yaptı. Bravo diyorum.
Aynen.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Etap bitti artık.
Hah, bitti.
Gidiyoruz, üstümüzü değiştiriyoruz.
Değiştirelim.
Döndüğümüzde rosto köfte, yazdan yaptığımız domates konservesiyle domates çorbası, ara sıcakta el açma boşnak böreğimiz var ve tatlı olarak cevizli şekerpare.
Aynen. Evet. Şekerparemiz var.
Gidelim mi o zaman?
Gidelim.
Haydi bakalım.
Cemile yapsana.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli emanım. Haydi üç gün oldu.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Bak benim kardeşim var Serpil. Bana selam yollasın dedi.
Heh.
Bir de dedi şeyi oynayın dedi.
Neyi? Bir de istek parça gelmiş.
Kadir'in, evet Kadir'in meşhur bir şarkısı var dedi.
Hangisi acaba? Köprünün altına bir gayme buldun mu yoksa oklama Pakize mi?
Pakize.
Pakize mi? Buradan Serpil Kocaman'a kucak dolu sevgiler, selamlar. İstek parçanızı peçeteye yazdık. Mutfakta görüşmek dileğiyle. Haydi geç ablam. Geç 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 geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.